Bir dur ya.
Eşiğinde demiştik. Şarampole yuvarlanmak üzereler.
Öde.
Ya oğlum şaka mı kanka ya?
Son kez ne yapabilir?
Hadi lan sol kes.
Öde.
Sol kesin yapacakları çok sınırlı bir ilk rakibini bulmayı başardı
Hadi oğlum. Şu bir.
Öde.
ama şu rakibini düşürüp o ace'i istiyor ama Soulcas bunu ona vermeyecek galiba ama Sugar Zero
At C dördü bombanı at C dördü at. Şu iki.
Öde.
<laughs> ben istiyorsam alırım dedi ve Ace'le roundu ve seriyi kapatıyor. Japon temsilcisi, E M E A temsilcisi Team Liquid'i evine gönderiyor burada.
Öde. Öde.
Büyük şok.
Öde.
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 Çok kötü bir sonuç Team Liquid için seride şu an yapılırken ikinci yarıda Split haritasında
<laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun ya amına? Ya kanka.
Ya kendi
savunmada tek bir round kazanabildiler.
Ya.
O da Eco geldi.
nasıl oldu bu ne bu bu?
E, bu noktada yine Şeriflerle tamamlanmış bir
Ya oğlum neden kanka? Nasıl kaybedebilirsiniz kanka? Gözünüzü seveyim ya.
Sugar Zero bence
Kumardan giren kumara girer amına koyayım.
Ya beyler Liquid'sün sen.
Adam Kumardan girene kumarın amına koyayım.
Koskocaman Liquid'sün ya sen. Ne oldun ya sana ne oldu ya?
o Sugar Zero'nun belasıyla.
Heaven kaç kaç bitti?
on üç.